Silikon karides ve jighead kombinasyonu, sportif balıkçılıkta oldukça popüler bir tekniktir. Bu yöntemde, hava ve deniz şartlarına bağlı olarak kendiniz belirlediğiniz bir ağırlıkta jighead silikon karidesin içine yerleştirilerek, yaklaşık 40 metre derinliklere kadar taş balıkları gibi avcı türlerin dikkatini çekmek amaçlanır. Jighead, yemin daha doğal bir şekilde suyun içinde hareket etmesini sağlar ve balıkların ilgisini çeker. Bu yöntem, hem deniz hem de tatlı su balıkçılığında kullanılabilir ve avcı balıkların doğal yemlerine olan tepkilerini taklit ederek, onları daha etkili bir şekilde yakalamayı mümkün kılar. Bu teknik, sürdürülebilir balıkçılığı destekleyen ve av limitlerine önem veren balıkçılar için de uygundur.
Yemini zeminde 2-3 kez zıplatalım, daha sonra silikon karidesin zemine doğru süzülmesini bekleyelim. Bu hareket çevresinde olan avcı balıkları tetikleyecektir. En önemli kısmı ise taş balıklarının yemi aldıktan sonraki taş aralarına girme hamlesini ekarte etmek. Eğer fırsat verirseniz yeminizi alıp direkt taş aralarına girecektir. Bu yöntemle trofe sayılacak boydaki balıkları kandırabileceğimiz gibi, alıkoyduğumuz balıkların vicdani limitleriniz dahilinde olması sürdürülebilir balıkçılık için hayati önem taşır.